Herkese selamlar. Bu videomuzda sizlere beş yüz metrekarelik bir arsa içerisinde bulunan müstakil, tam müstakil, kocaman bir villa tanıtacağım. Görmüş olduğunuz gibi devasa, kocaman bir arsa içerisindeyiz. Çok güzel bir görüntüyle, manzarayla karşınızdayım. Gerçekten kocaman bir bahçeye sahip ve içerisinde iki yüz metrekarelik net kullanım alanına sahip dört artı bir ayrı mutfak, kocaman güzel bir villa tanıtacağım sizlere. Hadi gelin bir gezi yapalım. Evet, şu an bahçe içindeyiz. Çimlerin içindeyiz. Güzel bir havuzumuz var ön tarafımızda. Gel böyle. Gayet yeterli kocaman bir havuzumuz var. Şöyle geç istersen. Garajdan da bahsedelim. Garaja bilerek arabayı koyduk. Bakın gerçekten kocaman. Yani buraya hesap yaptım. dört tane beş tane aracı gayet yeterli bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Hemen sol tarafında güzel bir barbekü alanımız ve lavabomuz bulunuyor. Şöyle döne döne gel bakalım. Şahane bir villayı gerçekten. Fiyatına gelecek olursak şu an çok güzel bir fiyatla karşınızdayım. on iki buçuk milyon Türk lirasına beş yüz metrekarelik bir arsa içerisinde bulunan müstakil bir eve sahip olacaksınız. Villaya sahip olacaksınız. Bakın görüyor musunuz? Bilerek uzaklaşayım. Ya gerçekten kocaman bir arsa. Yukarı kattan da bahçe alanına çekeceğim. Oradan daha net göreceksiniz. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Hemen üstünde bulunan tentede aydınlatmalarımız mevcut. Buraya güzel bir masa sandalye atarsınız. Arkamda bulunan alan cam mekan. Salona bakıyor. Gelin şöyle bir bahçeyi turlayalım. Bu taraftan turlayalım. Kapı öbür tarafta çünkü. Şöyle hızlıca bir geçelim. Şu açıyı da şuradan çekebilir misin? Buraya gel. Ben seni de yoruyorum ama Sezai. <laughs> Gerçekten kocaman ya. Fiyatı gerçekten uygun. Bakın İstanbul'dan, Ankara'dan on iki buçuk milyona iki artı bir daire alıyorsunuz. Bunu da biliyorum. Fiyatlardan haberdarım bu arada. Yani böyle bir lükse sahip olmak bu fiyatlara şu zamanda gerçekten çok iyi. Fiyat şu an için geçerli on iki buçuk milyon. Elinizi çabuk tutmanızı öneririm. Burası bir aya kalmaz satılacaktır. Bu ay içinde muhtemelen satılmış olacaktır. Eminim, yüzde yüz eminim burası satılacaktır. Şöyle gelelim, arka tarafı da görüyorsunuz. Yani genellikle villayı arka tarafa oturtup, oturtmalarına rağmen arkada yine geniş bir bahçe alanı bulunuyor. Çoğu villanın büyük bahçe alanı burası kadar, öyle söyleyeyim sizlere. Şöyle dönelim. Merkez sistem kalorifer sisteminin boruları da giriş tesisatı burada buraya olur da Didim'e e, doğalgaz vesaire gelirse veya siz kendiniz yapmak isterseniz de buraya tesisatı kurabilirsiniz ki gerek yok. Didim çok sıcak bir yer. Şöyle geldik, giriş kısmındayız. Buraya dikkat et, basamak var. Şurada çim biçme makinesini vesaire koyabileceğiniz küçük bir ufak bir e, yeriniz var. Şöyle şuraya da çekebilir misin?
Orayı da merak edebilirler. Zaten içeride erdevatlarımız, çim biçme makinemiz vesaire bulunuyor. Giriş kısmımıza gelelim. Çift kapı kullanılmış burada. Çok rüzgar var ya, ben bir içeri geçeyim en iyisi. İçeride zaten dışarısı gibi şatafatlı. Gayet lüks, güzel. Sen şöyle bir girişini yap, dönüşünü yap. Şu arka tarafı da ben göstereyim. Evet. Gerçekten duvarlar, evet. Aydınlatmalar çok güzel. Hemen döndük. Şurada güzel bir vestiyerimiz bulunuyor. Elektrik şalteri de burada. Kocaman. Gayet yeterli. Ayakkabılarınızın hepsini koyabileceğiniz bir alanınız mevcut. Tanıtacak o kadar çok şey var ki nereden başlayacağımı şaşırdım. Yani şurada akıllı sistemimiz var mesela. Buraya basıp eve giriş dediğin zaman bütün ışıkları, aydınlatmaları açar. Panjurların hepsini kaldırır. Onu siz ayarlayabilirsiniz. Göstereceğim yukarıyı da. Eve çıkış dediğiniz zaman montunuzu giydiniz, çıkışa bastınız. Bütün panjurları ve elektriği komple keser ve çıkışınızı yapabilirsiniz. Ne yapalım? Buradan başlayalım önce. Sen aydınlatmaları da bir çek. Gayet güzel. Giriş yaparken insan bir içi açılıyor. Yani lüks olduğunu anlıyorsunuz. Güzel bir mutfağa giriş yaptık şu anda. Dolaplarını çok sevdim. Mutfağı ve salonu da havuza, ön cepheye bakıyor. Bunu yapmaları da çok hoş. Şu an camlar birazcık yağmurdan kirlenmiş ama çok güzel bir mutfak manzaramız var. Arabayı oraya koyduk. Küçücük orada tek başına kaldı ya. O kadar büyük bir alandayız. Mutfak dolaplarımız çok şık olduğunu görüyorsunuz zaten. Gerçekten çok şık. Ve gayet yeterli. Yangın dedektörümüz de bulunuyor burada. Gayet hoş bir villa. Gerçekten hoş. Dolaplarımız vesaire. Böyle gelebilir misin? Bak mesela. Elektrikli ocak takacaksınız. Çok şık bir villa. Üsttekiler de dolap bu arada. Şu anda beyaz olduğu için görmüyorsunuz ama komple dolapla çevrili. Gayet yeterli. Buraya da masa atabilirsiniz. Dışarıda zaten vakit geçireceksiniz. Çünkü Didim'in yazı, kışı pardon, Şubat ayıyla geçerli. Şubat ayında bir ay bir, birazcık bir mont falan giyiyoruz. <laughs> Göstermelik olarak bir mont giyiyoruz. Bitiyor gidiyor yani. Ondan sonra sıcak. Yani sizin eğer doğuda yaşıyorsanız veya Almanya vesaire öyle yerlerde yaşıyorsanız sizin için bir buranın kışı sizin ilkbaharınız gibi bir şey olacaktır. Klimayla gayet yeterli bir şekilde ısınabilirsiniz, soğutabilirsiniz. Isı yalıtımımız, her şeyimiz mevcut. Her şeyimiz A'dan Z'ye mevcut. Evet, havuz manzaramız kocaman bir. Ee, evet, bunları açman iyi oldu Sezai. Tamam, şu an iyi. Salonumuzda bulunuyoruz. Salonumuz yine güzel bir manzarayla bizi çevriliyor. Arkamızda televizyonu koyacağınız bir ünite kısmımız bulunuyor.
Sütun camlarımız her yerde. Apaydınlık bir ortam. Gece de burası çok güzel apaydınlık oluyor bu arada. Çok güzel. Dış e, cephesi olsun, içerisi olsun aydınlatması çok güzel. Gerçekten çok güzel. Dışarıdan ışıl ışıl parlıyor villamız. Geçelim. Çift kanatlı kapılarımız kullanılmış. Kapılarımız da M D F değil, bildiğin tahta. Yani bu kalite her yerde. Koridorlara şu duvar süslemeleri çok güzel olmuş. Duvar kağıdı çok güzel olmuş. Gerçekten şık gösteriyor. Aydınlatmaları falan gece çok güzel gösteriyor. Şu an çok aydınlık ama ya ışıklandırmayla çok aydınlık olmuş. Sensörlerimiz de bu arada, şunları da göstereyim. Gösterecek çok şey var ya. Bütün sensörlerimiz burada. Olur da biri sizden izinsiz içeri girerse direkt alarmlarınız ötecektir. Telefonunuza bildirim gelecektir. Geçelim. Villamız dört artı bir ayrı mutfak bir villa. İlk katında bir odası olması sizin için büyük bir avantaj çünkü eğer ailenizin içinde merdiven çıkmak istemeyen birisi yaşıyorsa eğer burası onun için çok ideal bir ortam. Bakın yatağını koyabileceği bir direkt yatak buraya geliyor. Şu tam kameranın olduğu kısma da dolap giriyor. Buradan direkt bahçeye de giriş yapabilir. Kolaylıkla bahçesine giriş yapabilecek, ön bahçede gidebilir. Çok kullanışlı bir yer. Gerçekten insanın yaşayası geliyor. <laughs> Yani böyle bir villaya sahipsen ömrünü uzatmak için uğraşırsın sanırım. Böyle güzel beslenmeye çalışırsın, daha uzun yaşayayım diye. Öyle bir villadayız. Geniş bir kocaman ana banyo kadar büyük bir banyosu var. Giriş katında merdiven altı banyosu değil de kocaman bir banyoya sahip. Şöyle gel istersen ben şunu kapatayım. Klozet de bu tarafta çünkü. Bakın ne kadar büyük bir ortam görüyor musunuz? Gayet büyük bir ortam. Dönelim duşakabini de çekelim. Senin tam bulunduğun yerde de çamaşır makinesini koyacağımız alan bulunuyor. Buraya bir çamaşır makinesinin üstüne de kurutma makinesi koyarsınız. Sizi hiçbir şekilde etkilemeyecektir. Onu da burada birinci katta halledebilirsiniz. Gelin çıkalım biraz yukarı taraflara. Şu holü sen bir daha çek. Ve şunu da göstermek istiyorum. Bakın merdiven alanı ne kadar geniş görüyor musunuz? Burası malikane gibi bir şey olmuş ya. Villa olmaktan çıkmış yani. Gerçekten beş yüz metrekare az bir şey değil ya. Neredeyse yarım dönüm yani. Yine sütun camlar, taş detaylarımız, ışıklandırmalarımız. Kafamı yukarı kaldırıyorum. Mükemmel bir ışıklandırma, aydınlatmaya sahip. Dışarıdan havuzun sesi geliyor. Güzel bir ambiyans. Evet. Nereden başlayalım? Birinci kattaki banyodan başlayalım. Yine giriş kattaki banyonun birebir aynısı.
Olur da buraya yine çamaşır makinesi koymak isterseniz koyabilirsiniz yine. Aynı şekilde birebir aynısını yapmışlar. Buraya da birinci kata da yapmışlar. Gayet yeterli bir ortam. Bakın şunu da açayım. Buraya hiç ıvır zıvır koymanıza gerek yok. Şuraya direkt şampuanınızı vesaire koyacaksınız. Böyle sade, şık bir şekilde. Klozet kısmı yine. <laughs> Şöyle çekeyim. Seni çok yordum Sezai, biliyorum ama. Hadi geçelim diğer odalara da bakalım. üç odamız kaldı. Önce en küçük odamızdan başlayalım. En küçük odamız da <laughs> normal dairelerin salonu kadar bu arada. Güzel bir oda. Yine çift kişilik kocaman bir yatak ve dolabımız rahatlıkla sığıyor. Havuza bakıyoruz şu anda. Onu hiç açmakla uğraşmadık. Gel bakalım. Dönelim. En son şu odaya gireceğiz. O oda en güzeli çünkü, değil mi? Sen de onu sevdin. Ben en çok o odayı sevdim. O oda benim olurdu. Önce gel gel gel. Daha sonra. <laughs> Önce buraya çekelim. Burada yine bir ebeveyn banyomuz bulunuyor bu odamızda. Şu havuzun sesini bir azaltalım. Gayet güzel. Gel böyle manzarayı al. Dönelim bir ebeveyn banyomuza da geçelim. Ebeveyn banyosu çoğu dairenin ana banyosu kadar bu arada. Gerçekten öyle. Şöyle ben giriş yapayım, görür zaten. Burası ebeveyn banyosu. <laughs> Kocaman değil mi? Gerçekten kocaman ya. Evet, ebeveyn banyomuz da bir on metrekare falan. Dönelim şöyle. En güzel odamıza giriş yapalım. Yani bu yan taraftaki odanın <laughs> e, balkonu normal bir dairenin salonundan büyük. En güzel odamız. Manzaramız da güzel. Villamızın karşısı hazine arası arazisi. Kapanmayacaktır uzun yıllar, bir elli yıl falan kapanmayacaktır. Yani sizin ömrünüz inşallah yeter de görmeye. <laughs> Şimdi battım şu anda. Gel şöyle bir odayı çek önce de. Bak. Buraya yine yatak başlığımız bu alana geliyor. Benim solum, sizin sağ tarafınızda kocaman bir dolap koyacaksınız. Tam benim sağımda. Sizin solunuzda da televizyonunuzu koyabilirsiniz. Şöyle çaprazlama koyabilirsiniz. Gayet güzel. Şu manzaraya bir bakın. <clears throat> Görüyor musunuz? Kocaman ya. Gerçekten kocaman. Bura benim odamdan büyük ya. Gerçekten büyük. Çok güzel bir ortam ya. Şu bahçe alanını falan çek mesela. Ya diyecek bir şey yok. Fiyatı on iki buçuk milyon bu arada villamızın. Onu da belirteyim. beş yüz metrekarelik bir arsa içerisindeyiz. Karşı taraf görüyorsunuz. Şöyle komple. <clears throat> Hazine arazisi. Yan taraflarınız yine lüks villalarla dolu, çevrili. Bu lüks villaların arasında çok güzel lüks bir villaya on iki buçuk milyon T L sahip olabilirsiniz. Geçelim aşağı. Bahçeye gidelim. Bahçeden kapanış yapalım. Çok güzel çünkü. Bahçemiz çok güzel. Evet, geniş koridorlarımızdan, merdivenlerimizden iniyoruz.
Detaylı bilgi için bize ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan numaramız aşağıda bulunuyor şu anda. Videoyu izlediğiniz itibaren aşağıda bulunuyor. Gel salondan geçelim. Kocaman salonumuzdan geçtik. Girişimizi yaptık. Düşünsenize şuraya şöyle bir sallanan sandalye falan olacak. Havuzu başındasın. Sıcak mı oldu? Atla havuzuna. Gerçekten çok güzel. Buraya kapalı garaj bile yaptırabilirsin ama gerek yok bence. Hiç gerek yok. Gerçekten çok güzel. Sen böyle gel istersen. <clears throat> Evet, işin sonuna geldik. Bu villayı bence kaçırmayın bu fiyattayken hala bu ay içerisinde muhtemelen satılacaktır bu. Ee, ilk arayan olmanız sizin için önemli. Ee, detaylı bilgi almak için tekrar söylüyorum. Aşağıdaki duran bu numaradan bana ulaşabilirsiniz, bizlere ulaşabilirsiniz. İstediğiniz şeyleri sorabilirsiniz. YouTube'da aşağıdaki yorum kısmından da e, görüşlerinizi belirtebilirsiniz.